Herkese selamlar. Bu video içerisinde Assassin's Creed Shadows'ta sığınağımızı nasıl inşa edeceğimizden ve geliştireceğimizden bahsedeceğiz. Yakın zaman içerisinde bu konuyla alakalı bir makale yayınlandı. Ben de bu video içerisinde sizlerle paylaşmasam olmazdım. Bu gizli üs hem bir operasyon merkezi hem de tamamen özelleştirilebilir bir alan olacak bu arada. Peki İçinde neler var? Hadi onlara da geçelim. Evet, ama kanala abone değilseniz de abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi ana binalarımızdan Tomiko'nun ve Hirima'nın özel binasına gelelim. Sığınağınıza adım attığınızda sizi Tomiko'nun ana evi ve toplanma salonu karşılayacak. Bu yapı sığınağınızın temel taşı ve en önemli işlevleri hızlı erişim sağlıyor. Görsel olarak özelleştirilebilir ama kaldırılamaz veya taşınamaz tam girişte olduğu için. Ahırlar var. Scoutlarınızı düşman kamplarına ve kalelerine malzeme kaçırmak için kullanmanıza olanak sağlıyor. Böylece sezon sonunda fazladan kaynak kazanabiliyorsunuz. Sezon dediği de bu arada 4 tane mevsim. Bunu da hızlı bir şekilde oynadığınız süre bakımından değişiyor. Demirhane ise silahlarınızı ve ekipmanınızı yükseltmek için olmazsa olmaz. Burada silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. İstenmeyen ekipmanları ham maddeye dönüştürebiliyorsunuz ve görünüm değiştirme, yani transmog'dan bahsediyoruz. Bu özelliği de burada kullanabiliyorsunuz. Kakuregalar ise yani gizli evler, Japonya'nın dört yanında güvenli evler satın alabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bunlar sığınağınızın fonksiyonlarını uzak bölgelere taşıyor ve güvenli ve hızlı seyahat etme noktaları açıyor. Aynı zamanda bölgesel görev panolarına da erişim sağlıyor. Peki çalışma odası scoutlarınızın maksimum sayısını arttırıyor ve dünya haritasındaki arama alanlarını optimize ederek görevlerinizi daha hızlı tamamlamanıza yardımcı oluyor. Peki Dojo ne işe yarıyor? Naoe ve Yasuke'nin müttefikleri burada savaşarak yeteneklerini ve seviyelerini yükseltebiliyor. Dövüşçülerinizi savaşta daha güçlü hale Dojo'da getirebiliyorsunuz. Odaları birleştirme de var bu arada ve değiştirme de var. Farklı odaları yan yana yerleştirerek avlular ve benzersiz yapılar oluşturabiliyorsunuz. Kapalı yollar inşa edebiliyorsunuz ve dojo gibi yapılarla bunları birbirine bağlayabiliyorsunuz. İç dekorasyonda farklı mimari tarzları, zemin ve duvar kaplamalarını da seçebilir ve kullanabilirsiniz. Topladığınız zırhları ve sanat eserlerini aynı zamanda bu tip yerlerde de sergileyebiliyorsunuz. Sığınağınıza kedi, köpek gibi hayvanları da getirebiliyorsunuz ama onları ilk önce evcilleştirmeniz gerekiyor. Ayrıca Sumi el sanatını kullanarak geyik yavruları, tanukiler ve tilkiler gibi vahşi hayvanları da sığınağınıza ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki de bu hayvanları da sevebiliyorsunuz. Sığınağımız Izumo Setsu'nun gizli vadisinde yer alıyor bu arada. Yalnızca dar bir patika ile ulaşabilen bu alan düşmanlardan uzak mükemmel bir üs haline geliyor bizim için. Tomiko burayı koruyarak her şeyin sorunsuz işlemesini sağlıyor ve siz de burayı geliştirerek kardeşlik tarihinin en iyi sığınağını inşa edebilirsiniz diyor aynı zamanda bizlere metin içerisinde. Özelleştirilebilir bir dönüm arazimiz de var bu arada. Orada her şeyi yapabiliyoruz.
Yaklaşık bir dönümlük tamamen özelleştirilebilir bir alan bulunuyor burada. Buraya binalar, patikalar, göletler, ağaçlar ve Japon estetiğine uygun birçok dekoratif öge ekleyebiliyorsunuz. Ve zamanla sığınağınıza yeni insanlar katılıyor. Scoutlar, işte demirciler, düellocular ve farklı meslek gruplarından insanlar. Naoe ve Yasuke'nin yanında yer alıyor bu insanlar, dediğimiz gibi farklı zamanlarda farklı insanlar buraya katılabiliyor. Müttefikleriniz burada çalışıyor, aynı zamanda dinleniyor ve eğitim alıyor. Bir nevi burası onların kendi hikayelerini yaşamasına olanak sağlıyor ve evleri oluyor. Farklı karakterlerin etkileşimleri ve konuşmaları bu alanı tam anlamıyla yaşayan bir yer haline getiriyor aynı zamanda. Bunu da söyleyebiliriz. Canlı bir köy var aslında önümüzde. Peki koskoca yapı binalar içerisinde özel odalar ve bonusları yok mu bunların? Yani belli bir odayı yaparsak ekstra bonus almayacağız mı? Tabii ki de var. Onları da geçelim dilerseniz. Tera yani sunağımız açık dünyada XP kazanımımızı %10 arttırıyor. Jinja tapınak yani haritadaki Shinto tapınaklarının sunduğu geçici bonusları güçlendiriyor. Nando ise koğuşlar yani scoutları geri çağırma maliyetini düşürüyor. Zashiki ise sake odası yani Naoe ve Yasuke'nin sağlık yenilenmesini arttırıyor. Çay odası rasyon verimliliğini arttırıyor ve galerimiz var en sonunda. Topladığınız zırhları ve silahları sergileyebileceğiniz bir yer kendisi galeri olarak da adlandırılıyor. Yine farklı odaları tabii ki de duvar sanatı, kıyafetler ve diğer kozmetik ögelerle de süsleyebiliyorsunuz. Evet, aslında makalenin söylediği şeyler bize bunlardan ibaret. Kısaca söylemek gerekirse özet geçeyim hızlı bir şekilde. Bizim bir köyümüz var. Buradaki her şeyi biz değiştirebiliyoruz. Köyümüzdeki girişinden tut İçindeki her şeye, işte içine hayvan ekleyebiliyoruz. Farklı yerler ekleyebiliyoruz. Özel kıyafetlerimizi sergileyebileceğimiz alanlar var. Aynı Valhalla'da ve diğer eski oyunlarda olduğu gibi. Özellikle ben 4. oyundaki sergileme şeyini çok fazla beğeniyordum. Benzer bir şey olacağı konuşuluyor. Ekstra da tabii ki de özel bonuslar veren yerler var. Yeteneklerimizi güncelleyebileceğimiz yerler var. Kıyafetlerimizi ve silahlarımızı güncelleyebileceğimiz yerler var. Yani tonla içerik var bu gizli vadi ve gizli köy içerisinde. Benim de sizlere aktarabileceğim bilgiler bunlardan ibaretti aslında. Oyunun çıkmasına yaklaşık 2 hafta kaldı ve sonunda uzun süredir beklediğimiz şeye ulaşabileceğiz gibi. Evet, sizlere aktarabileceğim bilgiler bugünlük bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.